Çoruh Nehri kadar coşkun, havası kadar temiz, mutluyam, Bayburtluyam. Yarından umutlu olan kıymetli Bayburtlu hemşerilerimiz. İçeride istikrarın, dışarıda itibarın sembolü, dünya mazlumlarının gür sesi, Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşı geliyor. Aşkı İstanbul, sevdası İstanbul olan, milletimize hizmetkar, Anadolu'nun yiğit evladı, AK Parti İstanbul Milletvekili adayımız, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'un kürsü teşriflerini arz edelim. Bütün bayrakları görebilir miyiz Bayburtlar? Bayburtluyam, mutluyam. Bugün Bayburt bir başka güzel. Dosta güven, düşmana korku sanıyorsun Bayburt.
Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan
İşte milletine hizmetkar, Anadolu'nun yiğit evladı, AK Parti İstanbul Milletvekili adayımız, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Murat Kurum.
Oldu her zaman sözünün eri, çıktı yoldan dönmedi geri.
Aziz İstanbullular, kıymetli Bayburtlu kardeşlerim, sizleri, sizlerin şahsında Aydıntepe'den Demirözü'ne ve merkez ilçelerine kadar Bayburt'umuzun bütün evlatlarını sevgiyle, saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bu salon bize ne diyor biliyor musunuz? Bu salon bize yarın akşamki zaferimizi müjdeliyor. on dört Mayıs'ı müjdeliyor. Bu salon diyor ki Türkiye yüzyılı geliyor. Bu salon doğru zaman, doğru karar, Recep Tayyip Erdoğan diyor.
Sizlere Bayburt sevdalısı, Bayburt için gece gündüz çalışan, koşturan liderimiz, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını, sevgilerini, muhabbetlerini iletiyorum. Doğu Anadolu ile Karadeniz'i birbirine bağlayan, tarihi İpek Yolu üzerinde kurulan Bayburt'umuzun bugün birbirinden kıymetli dernekleriyle burada yine birbirinden kıymetli kardeşlerimizle, yiğit evlatlarıyla Bayburt'un bir aradayız. Dede Korkut'un, Bayburtlu zihninin, alimlerin, evliyaların diyarı Bayburt'un güzel insanlarıyla biriz, beraberiz ve gönül gönüleyiz. Bizleri siz kıymetli kardeşlerimizle buluşturan Rabbimize hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Bu güzel buluşmamıza da vesile olan burada Bayburt Vakfı Başkanımıza, dernek üyelerimize, vakıf yönetimine ve siz değerli kardeşlerime de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Kardeşlerim, büyüklerimiz şöyle der. Ortak acılar insanları birbirine sımsıkı bağlar. Evet, bugün sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşasak da kalbimiz buruk. Çünkü altı Şubat'ta yaşadığımız deprem sebebiyle on bir ilimiz sarsıldı. Acısını hepimiz, tüm Bayburtlular seksen beş milyon hissettik. Ve bu depremde kardeşlerim elli bin dört yüz canımızı yitirdik. Ve kardeşlerimizin yarasını sarmak için afetin ilk anından itibaren gece gündüz çalışarak orada seksen beş milyonla tek yürek olduk ve on bir ilimize, on bir ilimizdeki afetzede kardeşlerimizin yardımına koştuk. Afetin ilk anından itibaren seferberlik anlayışıyla başlattığımız çalışmalarımızda on beşinci gün ilk sözleşmelerimizi imzaladık. kırk altıncı günde ilk temellerimizi attık. Ve şu an sahada on bir ilimizde değerli arkadaşlar tam yüz elli beş bin konutun inşası devam etmektedir.
Bu dünyanın neresine giderseniz gidin görebileceğiniz bir manzara değildir. Afet olacak. Afetten üç ay sonra hızlı bir şekilde yüz elli beş bin konutu başlatacaksınız. Yine iki buçuk ayda bayramın ikinci günü orada Kahramanmaraş'ta, Gaziantep'te ilk konutları teslim edeceksiniz. Hamdolsun bu devletimizin gücüdür. Bu Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonudur. İnşallah bir yıl içerisinde üç yüz on dokuz bin, toplamda da altı yüz elli bin konutumuzu inşa ederek afetzede kardeşlerimize teslim edeceğiz. Yine, yine önceliğimiz tabii ki deprem bölgesi ama ardından davamızın şehri İstanbul'un da en büyük probleminin deprem olduğunu, bu şehrin bir deprem şehri olduğu gerçeğini asla unutmadık. Ve bu anlayışla şimdi güvenli konutlar, huzurlu yuvalar diyoruz. İstanbul'da bir buçuk milyon konutluk yüzyılın dönüşümü diyoruz. Yarısı bizden, yarısı devletimizden diyoruz. Ve bu kapsamda İstanbul'umuzdaki tüm riskli yapıları inşallah vatandaşlarımızla el ele vereceğiz, dönüştüreceğiz. Dönüştüreceğimiz konutların maliyetinin yarısını devlet olarak biz karşılıyoruz. İşte az önce kıymetli abimiz sordu. Parsel bazında olursa, hisseli parsel olursa ne olur diye. Biz gerek kat mülkiyetine geçmiş, ruhsatını almış, iskanını almış, gerekse arsa tapulu olan tüm kardeşlerimizle birlikte eğer üstünde bina varsa, o bina riskli ise hepsini inşallah el ele vereceğiz, dönüştüreceğiz. iki yüz bin konutu yerinde yapacağız, hızlı yapacağız, gönüllü yapacağız ve aylık beş bin altı yüz yirmi beş lira taksitle iki artı bir yüz metrekare konutlarımızı dönüştüreceğiz. Ve bu süreçte de vatandaşlarımıza beş bin iki yüz elli lira kira yardımı, on bin beş yüz lira da taşınma yardımı vereceğiz. İşte, işte bugün kıymetli kardeşlerim tam altı yüz yetmiş sekiz bin bağımsız bölüm başvuru yaptı. Yarısı bizden kampanyamıza ve sizlere sözümüzdür. İstanbul'da tek bir riskli yapı bırakmayacağız. İstanbul'umuzu hiç kimsenin insafına, beceriksizliğine terk etmedik. Bundan sonra da asla ve asla terk etmeyeceğiz.
Kardeşlerim, Bayburt Anadolu'nun teminatıdır, tapusudur, kalesidir. Biz Bayburt'un taşına, toprağına, suyuna aşığız. Ve Bayburt'umuzun güzel gönüllü insanları, vefakar insanları için hizmet etmekten her zaman gurur duyduk. Bu güzel şehre, Bayburt'umuza yirmi bir yılda hemen hemen her alanda hizmetler yaptık. Milyarlarca liralık yatırımlar yaptık. Bayburt'un bir yanda işte ilk evim, ilk iş yerim projemiz kapsamında yuvalarımız ve arsalarımız için çalışırken, hak sahibi kardeşlerimizi belirlerken diğer yandan da şehrimize millet bahçesi kazandırıyoruz. Tabii Bayburtlu hemşerilerimiz yine Bayburt'un güzel insanlarıyla buluşmaya gelirken onlara da burada müjde vermeden olmaz dedik. Hazır mıyız? Evet, az evvel Bayburt Eğitim, Kültür ve Hizmet Vakfı Başkanımız İsrafil Kahraman iki yüz binden başka fazla Bayburtlu olduğunu söylüyor. Öyle mi başkanım? Herkes iki yüz diyor ya. iki yüzden aşağı diyen yok yani. İstanbul'un otuz iki milyon olması lazım. Fazlası mı? <laughs> Eyvallah. Bayburt'un iki yüz olduğuna eminiz ama. Bayburtlu kardeşlerimizin yaşadığı İstanbul'da Bayburt'tan gelip işte burada birlik, beraberlik içerisinde vakit geçirecekleri bir kültür ve sanat merkezine ihtiyaç olduğunu ifade etti. Tabii Bayburtlu kardeşlerimizin bu talebine kayıtsız kalmak olmaz dedik ve buradan başkanım sözünü veriyoruz. Sizlerin tercih edeceği, sizlerin Bayburtlu kardeşlerimiz daha çok hangi alanda yaşıyorsa veya hangi ilçeye ulaşım daha kolaysa en kısa zamanda Bayburt'umuza bir tane Bayburt Kültür ve Sanat Merkezi kazandıracağız. Bu bizim size sözümüzdür. İnşallah yine Başkanımız Bayburt'umuzun o Karasakal, Veysel, Veli Şaban ve Zahit mahallelerinde orada Bayburt'a yakışacak yöres, yöresel mimariyi orada yansıtacak taşıyla, ahşabıyla bir kentsel dönüşüm projesi başlaması ve bu alanların yine tıpkı Trabzon Çömlekçi'de olduğu gibi yöresel mimariye uygun bir şekilde taş binalar olması şeklinde bir talebi olmuştu. Bunun da başkanım sözünü veriyoruz. İnşallah on beş Mayıs itibariyle Bayburt'taki kentsel dönüşüme ilişkin biz elimizi taşın altına koyacağız ve Bayburtlu kardeşlerimizle birlikte inşallah bu projemizi de tamamlayacağız. Ayrıca daha önce Bayburt'a kazandırdığımız askeri kışlamız vardı biliyorsunuz. İlk etabını tamamladık. İkinci kısmının da ihalesini en kısa sürede yaparak Genelkurmay Başkanımız da Bayburtlu. Yine orada Bayburt'un istihdamı adına, Bayburt'un geleceği adına kışlamızın ikinci etabını da söz verdiğimiz gibi tamamlayacağız. Yine şehrin içinde kalan Genç Osman Stadyumumuz var. Stadyumumuzu en kısa zamanda şehrin dışına taşıyacağız ve eski stat yerini de inşallah Bayburtlu kardeşlerimizin, gençlerimizin yine orada yeni yaşam alanları, oradaki ihtiyaçlarını giderecek projeyi de geliştireceğiz. Tüm projelerimiz Bayburtlu kardeşlerimiz için hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bayburt'umuzun mert insanlarına söz veriyoruz. Sizlere söz veriyoruz. Bayburt'umuzu inşallah sizlerle el ele vereceğiz. İstanbul'umuzda, Bayburt'umuzda inşallah çocuklarımızı daha parlak bir geleceğe hazırlayacağız. Tabii bu söz, bu söz öyle Kılıçdaroğlu'nun verdiği söze benzemez. Bu söz eser adamlarının sözüdür. Bu söz liderimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın sözüdür. Allah razı olsun. Biz de Bayburtlularla gurur duyuyoruz.
İnşallah, inşallah. Kardeşlerim, her gittiğimiz yerde ne diyoruz? Bu millet, bunu konuşurken buraya koysan zor bir şey. Bu millet yirmi bir yıldır Sayın Cumhurbaşkanımıza emanet. Cumhurbaşkanımız da milletimiz için, gençlerimiz için, evlatlarımız için emin olun gece gündüz demeden her türlü fedakarlığı yaparak, çalışarak, üreterek, hizmet üreterek bu emanete sahip çıkıyor. Şimdi de kıymetli kardeşlerim, yarın sandığa gideceğiz. Recep Tayyip Erdoğan seksen beş milyon büyük Türkiye ailesine, aziz milletimize, Bayburtlulara emanettir. Recep Tayyip Erdoğan bizim mazimizdir, bugünümüzdür, yarınımızdır. beş bin yıllık tarihimizin, bin yıllık Anadolu yürüyüşümüzün bize emanetidir. Sayın Cumhurbaşkanımız bize korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak diyen Mehmet Akif'in emanetidir. Bağımsızlık benim karakterimdir diyen Gazi Mustafa Kemal'in emanetidir. Yeter, söz milletindir diyen Şehit Adnan Menderes'in emanetidir. Cumhurbaşkanımız bize devlet millet içindir diyen Turgut Özal'ın, iman varsa imkan da vardır diyen rahmetli Erbakan hocamızın emanetidir. Gençler, gençler, hepiniz birer Türk bayrağısınız diyen Alparslan Türkeş'in emanetidir. Bana, bana imanımın ışığı yeter diyen Şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nun emanetidir.
Recep Tayyip Erdoğan bize eli nasırlı babaların, ağzı dualı anaların, yavrularımızın emanetidir. O bize, o bize İstanbul'u yiğitlikle fetheden Sultan Fatih'in, aşkla imar eden Sinan'ın ezanlarıyla kuşatan Ayasofya'nın emanetidir. Ayasofya'nın. Kardeşlerim, biz fethin sembolü Ayasofya'nın zincirlerini kırıp yeniden açanlarız. Ama ama birileri Ayasofya Camimizi yeniden müze yapmak istiyor. Biz de Bayburtlu kardeşlerimizle birlikte buradan haykırıyoruz. Ayasofya'nın minarelerindeki ezan sesi dinmeyecek. Ayasofya'nın sesi İstanbul'un yedi tepesinde sonsuza dek yankılanacak. Hiç kimse ama hiç kimse bu ezan sesini susturamayacak, susturamayacak, susturamayacak.
Yapın gücü gibi olan gücünü millet olan Recep Tayyip Erdoğan.
Kıymetli kardeşlerim, Ayasofya'yı esaretten kurtaran Sayın Cumhurbaşkanımıza canımızla, ruhumuzla, kalbimizle, gönlümüzle sahip çıkacak mıyız? Söz mü? Reisin yanında aslanlar gibi duracak mıyız? Onun, onun yoldaşı olacak mıyız? İşte yarın on dört Mayıs seçimleri. Yarın, yarın aziz milletimiz sandıkta son sözü söyleyecek. Yarın aziz milletimizin iradesi, sözü tescilli olacak. Orada sandıkta tecelli edecek. Ama yine yarın çok önemli bir gün. Yarın aynı zamanda cennetin ayakları altına serildiği annelerimizin günü.
Ben buradan bizleri büyütüp devlete, vatana ve millete hayırlı bir evlat olmak için yetiştiren, her zor anımızda yanımız, yanımızda olan, yanı başımızda olan başta şehit ve gazi ailelerimiz, annelerimiz olmak üzere tüm annelerimizin ellerinden öpüyorum. Anneler gününü gönülden kutluyorum. İnşallah, inşallah yarın, yarın siyasi ikballerini, geleceklerini, sırtlarını teröristlere, teröre, Kandil'e dayayanlar kaybedecek. Yasin Börü'nün annesi kazanacak. Eren Bülbül'ün annesi kazanacak. Aybüke öğretmenin annesi kazanacak. Tüm annelerimiz kazanacak. Öyle bir kazanacağız ki seksen beş milyon kazanacak. Hiç kimse kaybetmeyecek ve Türkiye'nin lideri, milletin lideri Recep Tayyip Erdoğan kazanacak.
Milletten olan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Şimdi Bayburtlu kardeşlerime soruyorum. Hazır mıyız? Bir gün kaldı artık. Bir günden de az. Yarın, yarın sandıkta tecelli edecek. on dört Mayıs'ta Bayburt'ta, İstanbul'da Türkiye yüzyılını başlatacak mıyız? Bayburt'ta, İstanbul'da doğru adam, doğru zaman Recep Tayyip Erdoğan diyecek miyiz? Cumhurbaşkanımızı, Cumhur İttifakımızı rekor bir oyla destekleyecek miyiz? İnşallah. Allah hepinizden razı olsun. Her zaman bizim yanımızda oldunuz. Her zaman bizi desteklediniz. Bizim yoldaşımız oldunuz. Yol arkadaşımız oldunuz. Allah razı olsun. Biz de nasıl bundan önce beş yıl seksen bir ile gittiysek, beş yüzü aşkın ziyaret gerçekleştirdiysek, her afette, her depremde milletimizin yanında olduysak, onlara söz verip o sözleri teker teker tuttuysak, Aynı anlayışla yine eser diyeceğiz, yine hizmet diyeceğiz. Tevazuyla, samimiyetle, kardeşlerimizle, el ele, gönül gönüle Türkiye yüzyılını inşa edeceğiz diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.